Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 23 Nisan özel video çekiyorum. Hasta hastayım. Normalde 23 Nisan olmazsa video çekmezdim ama yani çekeyim. Bir de Roblox çekiyoruz arkadaşlar uzun süreler sonra. Bu arada bilgisayarımın bir açıklamasını yapayım. Bilgisayar biliyorsunuz tekrar şeye gitti. Bir dakika. Bir şey bakmam lazım. Olmuş mu diye. Tamam, olmuş. Arkadaşlar bilgisayar şu anda yolda. Geliyor yani. Haberiniz olsun ya. Bu kadar. Şimdi güncellememe bakalım. Daha iyi arama diyor. Doping sabit. Yine özel evcil hayvanlar. Büyük Paskalya kedisi. 17 Paskalya evcil hayvanları. Paskalya yumurta hava. Paskalya evet. Kadarmış. Bu arada oyun Türkçe olmuş. Şu chat'i kapatayım. Gidelim şöyle. De şurada hata görmüştüm. Aa bak bunlar da teknik. Kasaba. Orman. Ne? Bu ne lan? Xmik. Xmik. Xmik yapalım arkadaşlar buradan. Xmik. Xmik. Yazım hatalarına bakıyor. Orada bir şey yazıyor mu? 4 H. Tamam, bu düzgün çevirmiş. Plaja gidelim. Oğlum burası plaj değil lan, desert. Çöl değil mi bura? Desert. <laughs> Yeşil hayvanları sigortala. Buraya biz dolandırılıyoruz arkadaşlar bazen. 12 tane aynı şeyi koyuyoruz, bir tane geliyor. Ne? Seninki havur. Neyse boş verin arkadaşlar. Yanlış anlamayın. <laughs> Dur ne? Orada ne yazıyor? Gökkuşağı evcil hayvanları yap. Tam bu da düzgün. Ben Benimki ne? <laughs> Bu ne lan? Oğlum benimki ne? Orada da MKI yazıyordu. Oğlum bu nasıl çevrilmiş lan saçma sapan. Benimki ne? Benimki. <laughs> Benimki. Şey maden de git işte ya. Benimki ne oğlum? Burada bir tabela mabela yok. Buzul çöl. Bak burası çöl tamam. Başka bir yerde şey var mı? Yok, burada da yazıyor yok. Volkan. Yumurta falan var mı acaba buralarda bir yerde? Neyse. Volkan. Burada da bir şey yok. Dur. Fantezi var. Fantezi. Fantezi bir kadar. Tamam bu da düzgün. Ama şu fantezi varlığı şey yapmamış. Şu dünyalara çevirmemiş. Şöyle gidelim. Bir yerde yumurta yok mu ya? Hiç yok. Arkadaşlar yumurta gören var mı? Yok. Ya çekil ya. Ay yumurta. Dur. Easter Fox. Ne kadar gücü var? Dur şunların isimleri. Mystic. Güzel aynı. Exclusive'ler ne acaba? Dur şeyden bakabiliriz. <coughs> Shop'tan. Özelmiş. Sonra. Yeniden kullanmıyorum. Kullanmıyorsun ya. Ya bunu kim çevirdi? Üçlü para. Süper şanslı. Ultra şanslı. Takviye paketi. Küçük orta büyük. Ya yeniden kullanmıyoruz. Kullanıyoruz. Kullanıyoruz. Hazır diyor.
Kurtar ne lan? Adam mı kurtarıyoruz? Güzel. Buraya da geçelim. Onlara bakmaya gerek yok ya. Abi Enchant'ta ne yazıyor ona bakmadık. Ne yazıyor? Büyüleyici. Tamam, evet. Güzel. Yine aynı şey var burada. Bankaya inşallah banka olarak çevirmişlerdir. Evet, tamam, çevirmişler banka olarak. Dur. Hadi bir tane banka açalım. Hey! <coughs> Bütün elmaslarımı koyacağım. Sıfır. Çok fazla sayınca. Ne kadar var? 9 milyon koyalım. 21 binde kalsın. Ya da sallayalım ya. 9 milyon yazalım. Oraya sallayalım işte, sıfır koyalım. Şöyle yapalım. Kafam da çok karışık ki. 9 yazalım. 0 yazalım. 12 yazalım. Ama 376 yazsak. 9 yazalım. 0 yazalım. 12 yazalım. 376. Heh. Bu kadar koysak yeter. Hadi biraz daha kum.
Şöyle koysak. Sıfır kalmaz herhalde bu kadar da. Aa, 30 mu? 30. 30 kaldı. Ve 0. <laughs> Kuş. Nasıl katılacağız? 40 milyonmuş. Bak 6 yazmışlar. Bak 9. <coughs> Buradan kimin çaldığını görebiliyoruz. Eğer birisi bir şey çalarsa. Kaç tane elmasımız oldu? 200 tane olmuş. 200 tane yok ya, koymayalım. Hadi biraz pet koyalım. Şunları koyalım, bankada dursun bunlar. Boş yer kaplıyor ya. Bak bunlar da özel. Bak bunlar zor yapılıyor. Nerede o hele? Hele bunlar daha zor yapılıyor bunlar. Az, bunları kolay da. Bu da kolay. Dark Matter yok mu bunlardan? Birisine vermişimdir herhalde. Bu kobralar ne bu arada? Bende bir sürü kobra çıkmış. Yeşil kobra, kara kobra. Koyalım. Şu dogo da koyalım. Yok dog kalsın. Şunları koyalım ya. Şunları falan. Bak bunu da koyalım. Şu ikisini de koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım artık. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım.
Şu ikisini koymayayım ya da bunlar dursun. Para yatırma. Para mı yatırıyoruz lan bunlar? Not anything. Yerim mi yok diyor. Ya bu kadar mı koyabilirsin diyor. Yerin yok diyor. O zaman şunları bıraksak. Şu tekrar. Ah, sırt çizdi. Bak 40 tane. Güzel bir şeyimiz oldu. Bak yerimiz boşaldı. Ne güzel. Bir sürü pet çıkar buradan. Bunlar niye çıkmış gibi gözüküyor? Dur paraları. Videomuz kaç dakika? 3 dakika. Evet hadi videoyu bitirelim mi artık? Evet arkadaşlar. Oğlum ne oldu sana oğlum? Bu ne ya? Kaleye basayım.